Merhaba gençler, bugün World War Z'nin 7. bölümüyle karşınızdayız.
Duydunuz arkadaşlar, World War Z'nin tam tamına 7. bölümüyle karşınızdayız. Sizlerle birlikte. Bu sefer girişi Bedirhan bırakmak istedim. Dedim hep girişi ben yapıyorum. Bu sefer dedim Bedirhan girişi yapsın. Bu videoda şuna dikkat etmeye çalışacağım. Biraz daha yavaş konuşacağım ve tane tane konuşmaya çalışacağım. Çünkü birkaç videoda altyazı, Türkçe altyazı olarak eklemiştim. Baktım benim çevirdiğimi çeviriyor ama hızlı konuştuğum için, tane tane konuşmadığım için yani farklı farklı şeylere çevirmiş oluyor bazen Türkçe altyazı olarak. O yüzden bu videoda daha dikkat edeceğim buna arkadaşlar mutlaka. Çünkü siz de benim dediğimi eminim ki anlamıyor olabilirsiniz bazı yerlerde. Çünkü ben bile konuştuğumu bazen anlayamıyorum. Şimdi World War Z'nin arkadaşlar 7. bölümüyle karşınızdayız. Geçen bir dahaki videoda Black neydi ya? Ay unuttum.
Outlast Beach Forever.
Şimdi neyse. Şimdi adını unuttum, bize çekmiştik ya o gün. Ay o dilimin ucunda abi şu an. Brawl Stars arkadaşlar. Bir dahaki videomuz, hep bir önceki videomuz Brawl Stars olarak kanala gelmiştir. Onu da yukarıdaki kartlar bölümünden mutlaka izleyebilirsiniz. Bir dakika sonra kart çıkar yukarıdan. Şimdi offline olarak ilerleyeceğiz. Peki World War Z'nin kendisine ne yapmıştık? Moskova'ya geçmiştik. Karlı ülkemizde başlamıştık. Hatırlarsanız arkadaşlar. Helikopter falan vardı ama ben ölmüştüm. Çünkü World War Z'de öldüm mü en başa atıyor ve kurtuluşun olmuyor. Şimdi K2T City olarak bir bölümümüz var. Bir ona bakalım. İsterseniz başka bölümlere devam edebiliriz. Fark etmiyor. Siz yorumlarda yazabilirsiniz. Kanala abone olarak ve videomuza like atarak arkadaşlar beni desteklerseniz çok mutlu edersiniz. Geçen bölüm hangi adamla oynamıştık? Sergey miydi? Kimdi? Şuydu herhalde. Buydu. Sergey olarak oynamıştık. Bu sefer de kimle oynayalım? Ivan'la oynayalım. Hadi Ivan'la oynayalım. Ivan'la mı oynayalım yoksa bir kadınla mı oynayalım? Oksana. Çok vakit kaybetmek istemiyorum.
Ha, bununla oynayalım.
Tamam hadi bununla bu kadın oynayalım. Kadın ya o yüzden. Şimdi hazırsanız arkadaşlar başlıyoruz. World War Z bittikten sonra arkadaşlar bilgisayarımı Windows 10 yükselteceğim. O yüzden bir an bitireyim, bir daha tekrardan indirmek zorunda kalmayayım. Çünkü Yani Epic Games'in kaydettiğini kaydetmediğini bilmiyorum save dosyalarını. O yüzden indirdiğim zaman nereden başlayacağımı bilmiyorum. Ya doğrusu nereden başlayacağımı bilmiyorum değil. Yani bu hikayede değil de. En azından yani 30 GB'ı tekrardan indirmek zorunda kalmayayım. Bitireyim bir kere. Videoları kanala yükleyeyim. Ondan sonra bilgisayarımı Windows 10'a yükselteyim. Şu an amacım bu. Çünkü tekrardan 30 GB'ı tekrardan indirmek zorunda kalacağım. Sıkıntı benim için bir yandan da.
Keşke checkpoint olsaydı.
Ses 1. Tamam, şu an sesimi alıyor da mikrofon açık aşağıda kaldığı için nasıl aldığını bilmiyorum. Evet, keşke checkpoint olsaymış.
This is... We're in the parking garage under the state mall.
Şu an araba park garajındayız arkadaşlar.
It's where the distress call came from.
Bumashkov, you and your team stay in the sewer with Svetlana. Watch the tunnels.
We'll scout ahead and let you know when it's safe.
Şu an mikrofon kafaya taktım ben. Ses deneme merhaba. Ses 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 ses. Tamam. Abi, videonun ortasında ses deneme yapıyorum ya. Bir dakika arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Tamam. Şimdi devam ki diyerek başlıyoruz. Şimdi bizim sessiz silahımız vardır. Ben bu sessiz silahımı alayım. Şu şerefsize gizlice öldüreyim.
Zeke, tread softly.
Yani şerefsiz deme bakmayın. Ağız başkanı bir yandan da. Bedran sağ olsun ağız başkanı yaptı. Bir vuramadık lan.
I don't think we're alone.
Birader bir müsaade edin. Ben hepinizi öldüreyim bir tek. Adam da abim namaza kılıyor. Saat kaç kardeşim? Saat 9'da namaz mı kılınır? Oo. World War bir filmde adam laboratuvara girdiği zaman camda bir tane adam böyle kafasını vuruyordu ya cama. O adama benzettim biraz. World War Z'in filmde arkadaşlar. Bak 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 bak. Headshot yedi. Bu bıçak iyi ki de var. Bu bıçak can kurtarıyor ya. Yakın dövüşlerde çok iyi geliyor bıçak.
I got the crate.
Ya kardeşim ya biz şu an World War Z'u mu oynuyoruz, korku oyunu mu oynuyoruz? Outlast mi oynuyoruz? Jump scare veriyorsun.
Abi o bıçağı ben sen gösterdim.
Abi. Yani burada biraz ses yapabilir çünkü bu tabanca hepsini öldürebilir mi?
Tabii öldüremem.
Öldürür ya. Neyse. Çünkü sessiz silah koyduğuna göre bir oyun sessiz silah koyduğuna göre bir halt vardır yani. Bak işte ayaklandırdık bunları da. Geber. Şu an göremiyorsunuz değil mi? Ben canımı, silah, kurşunumu falan benim beklememden dolayı
We're seeing signs of a fight.
Looks like your team came through here.
göremiyorsunuz ama bir dakika videoda biraz üste korun ya da alta korun bilmiyorum. Oha abi bunlar öldürmek gitmemiz lazım buradan ya.
Dr. Petrova, we've located your team's truck.
Doktor Peter.
I'm afraid there is no one left.
Araba bulduk da bir dakika şimdi bu arabayı çıkacak mıyız, ne yapacağız? Bu arabada tüfek mi atacağız?
Wait, it's not clear.
Ağır abi bacım yengem. Şu an zombi olacak mıyım ben bilmiyorum.
Şu an zombi olacağım, evet. Şu an zombi olacağım.
It's safe for now.
Hemen bunu planladığımı söyleyeceğim.
Mashka, get inside.
Ölmek üzereyim. Tamamdır. Medkit bitti, kötü oldu ya.
Go straight down the long corridor.
Bak bu ayağa kalkar. Şimdi füze var. Füze büyük ihtimalle bize verecek ki birazdan zombi akımı olacak diye düşünüyorum.
Very nice.
Benim amacım medkit bulmak. Ama medkit de yok gibi ya. Burada en azından bir medkit. Daha oyun da yeni başladı aslında. Şu an vermez de. Bu ne lan? Ha bizimkiler. Geldim bir dakika. Lan beni bekleyin. Lan.
Make it fast.
Bunlar bizimkiler değil mi? Bunlar kim ya?
What are you looking for?
They had a key. A metal disc with indentations.
Ha burada var. Ama sağlık var mı bilmiyorum.
A key to what?
Their mission was to activate a defense protocol beneath the Kremlin, a nerve agent.
Şu AK-47'yi alsak. AK-47 bilmiyorum da ne.
In case of foreign occupation, nerve gas would be spread throughout the city.
Abi kapıyı örttüler bana ya. Neyse buradan gidelim bir.
You'll use it on the Z.
Bir yol bulacağız zannedersem. Oraya gitmemiz için.
We'll keep the Zeke off you, but be quick.
Şu an altı hazır okumak istemiyorum çünkü oyalamak istemiyorum. Kendim çözmeye çalışıyorum bir yandan da. Abi çok pis zombi akıma geliyor, haberiniz olsun. Abi medkit yok. Bak bir zombi saldırısı uğrasak biter işimiz ha.
Our brothers in the resistance use this place as a staging area.
Şöyle gitsek.
If we can get the locked rooms open, there may be supplies.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ezbillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
We've got you covered.
Abi ben duvara mı sıkıyormuşum? Ne yapıyormuşum ya?
Creeper down!
Hadi gidelim abi ya. Ama buradan gidecek bir yolumuz da yok. Lan bu zombi mi? Ne bu? Bizimki de yok artık, daha neler. Hoş gelmişsiniz. Ben sizi bekliyordum zaten.
Reloading!
Ya eli boş gelinmez ya. Ya bağırma, gez gez. Allah'ın belası. Ağır abim geliyor. Kim o? Creeper mıydı? Hadi abi açamadın sen, ver açayım ben ya. Hele şükür açmayı düşündü.
I got the door open. Come take a look.
Bu varsa bir zombi akımı olacak demektir.
Bots on defenses!
All guns on that screamer!
Ha sağlık ver. Ha, bağırıyor şerefsiz. Yani bu, bir şey diyeceğim de ben burada bir şey mi yapacağız? Ne yapacağız? Ya Allah belanızı versin ya. Bir boka yaramıyorsunuz ya. Aç kapıyı aç birader aç. Şunu şuraya koyalım. Çünkü zombi akımı olacak birazdan belli. Bırak lan.
The bullets, we have to keep moving.
Aşağılık. Adam bıçakta ölüyor, silahta ölmüyor. Nasıl bir şeydir bu?
Let's go. Now!
Tamam gidelim.
Abi acaba bıçak ona daha da mı
Efendim abim.
We cannot take the risk.
çok?
I'm sorry.
Vallahi olabilir abicim. Ama abicim o ses çok yapıyor ya.
Look outside.
Onun aslında bir dakika 16 saniyemiz var.
We're living in hell, struggling every day to keep our miserable lives.
O zombi akımında zannedersem.
Aa, Yapsın.
Lan kes köpek. Yok artık daha neler birader, bu nedir? 55 saniye bilmem ne kalsa. Hayır hayır hayır, saçmalama. Burada medkit falan unutmayın.
Not bad.
Osurdu osurdu kaç, osurdu kaç. Kaç osurdu kaç. Buraya korumamız lazım büyük ihtimalle. Ya abi canım yedik hiç çoktan ya. Ara abi kaç.
Ah, the bull is dead.
Get off me, you creep!
Ya onu alsam bilmiyorum ya. Abi bu ya bilmiyorum abi, şu an çok hangi silah alsam hangi silah almasam çok kafam karıştı. Ya hayatım medkit'i buraya koysalarmış daha rahat olacakmış. Oh, size hayat güzel tabi. Neyse ben şu füzemi alayım bir.
Hold still for a second.
Bismillahirrahmanirrahim. Ezberlemişeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hazırsanız başlıyoruz. Bir dakika, oradaki şey ne? Geliyorlar. Yok artık. La bir tanecik miydi?
Rest in peace.
Yarabbi.
This will definitely help.
Süpersiniz. Süpersiniz. Bir boka yaramıyorsunuz. Süpersiniz. Daha dakika bir gol bir la. Dakika bir gol bir oğlu. Hayda, ölmek istemiyorum. Lütfen ölmek istemiyorum. Abi benim medkitim var. Niye bana kimse Kaç kaç kaç. Kaç birader bir kaç. Bir dakika. Ağır, ağır abi geldi mi? Gelmemiş. Süper. Can can can. Bir dakika abi, bir de bir can doldurayım sonra gel bana buraya. Tövbe yarabbim. Gel gel. Şimdi gel gel. Gel. İtin soyu ya. İtin çocuğu ya. Yok artık abi, yok. Tek ben olamam. Yardım etmem lazım onlara.
Let me take a look.
Abi.
Hep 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 hep.
Keep your head down this time.
Kaldır şunları. Salağı da kaldır. Aferin kaldır. Kim öldü? Kim kaldı? Bana yardım etmeye lazım birader. Of, şu sağlığı alayım ben ya. Şu an ödüm bokuma karıştı yemin ederim. Öleceğim diye çok korkuyorum. Çünkü çok zor. Oyun çok zor. Bitti herhalde zombi akımı da.
Ha, burada geliyor zombi akımı.
Allah Allah.
Bak zombi.
Hayır buraya gösteriyor ama ya. Çözemedim ki ben bu oyunu ya. Nereye gösteriyorsun oğlum? Bir oraya gösteriyor, bir oraya gösteriyor.
Click.
Could it be anywhere else?
There's no radio here. They must have sent the distress call from somewhere else.
Ya az var az. Az kendi, az kendi yırt ya.
The motor's right above us.
Üst katına çıkmamı bekliyorsun.
Maybe it's there.
Stay here. We'll take a look.
Gel gel gidiyoruz hadi. Ya abi şunu öldürün ya. Rahatsız etti sesi.
Opening the door.
Hadi gidiyoruz buradan. Tamam geliyorum bir dakika. Ağzına sıçmaya geliyorum.
End of the line, creep.
Ağzına sıçmaya geliyorum. Yok artık bir dakika sıçamıyorum şu an.
I'm reloading. I'm in the tavern. Watch your backs in here.
Ya bir senin yüzünden dengesiz ilerliyorum. Gerizekalı. Abi şunu birisi öldürsün ya. Ne oluyor lan? Kaç kaç. Bomba kaç.
Switching to heavy.
Can we stop pissing around and find the damn radio?
Yok lan onu niye harcadın ya? Aa bomba. Peki bunu alabiliyor muyuz ekstra olarak yanımıza? Alabiliyormuşuz. Güzel.
Reloading!
Abi can azaldı ya. Ya abi şunu öldürmemiz lazım ama ya. Bir dakika. Oyun çok zor ama. Oyun aşırı zor. Ben büyük ihtimalle insane modda oynuyorum ya.
We're wasting time. We have to find the radio. Okay.
Dur şunun her şey bitti anasını satayım. Her bok bitti. Çık önümden, çık çık çık. Nerede bu?
You are rat food now.
Nerede bu? Nerede bu? Yeter lan sen etti.
The window smashed open.
Nerede oğlum?
That looks like a radio truck.
Ya Rabbim ya. Adam bak beni gördü sustu şalak.
There's a cable running into the mall.
Bu ne?
This will definitely help.
Bismillahirrahmanirrahim.
Screamer is down.
Abi can ve medkit bulmam lazım acil olarak.
Found a door charge.
Sipariş verilir. Acil lazım, acil abi, acil. Belki vardır buralarda bir yerlerde. Ya şu silah da yok. Bitti her şey şu an. Ben de finish yani artık şu an. Bu ne? Ya geç bunu. Şimdi nereden gideceğiz? Şöyle mi gideceğiz? Gelin buradan gidiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Gel gel itin çocuğu gel. Ya nişanım süper abi. 10 tane kurşunu yiyor. Boşa gidiyor ya. Ay süper, burada silah var. Bir dakika bir dakika.
Abi
Alma alma, ne aldın? Heh.
şey hani roket var ya.
Ya yine mi olacak zombi silahı? Efendim abi.
Roketi hemen zombi istilası gelince
I found a defense kit.
Ah, the bull is dead.
kullanma.
Lan Ağır abi gelmiş yanıma.
Niye kullan biliyor musun?
Heh.
Şey tam zombi istilasında canın çok azsa kullan.
Fence is up.
Roketi mi?
Aha.
Tamam abi. Sen roketi bıraktım ya. Gerek yok rokete çok. Abi zombi gelecek ya. Size söylüyorum ben şu an.
Heading into the mall. Going to try and find the radio. I never understood the allure of this place.
Bu ne la?
Neither did I until I got rich.
Bir şeyler var mıdır belki burada? Yok gibi.
Stand back!
Kaç. Tamam gidiyoruz. Bu sesi duyanlara hoş geldiniz. Aha, ay gözüm ayrıldı lan bir an.
Okay.
Al al beyinsiz al. Düşürme. Ya sen lan ya bunu bana kim vurdu lan? Bana vuran kimse ona geberteceğim. Abi silah lazım bana. Kurşun kurşun ne? Al şunu şunu, yapacak bir şey yok. Alman lazım yoksa öleceksin.
Should work.
Ya ahım şahım bu ya da normal bir düz silahla ilerleyeceğiz. Yapacağımız bir şey yok. İnanmıyorum.
All guns on that screamer!
Az yırt kendini. Az yırt. Abi şunlardan gıcık kapı oluyorum ya.
Kill that screamer!
Screamer!
Bam! Kafadan.
Şimdi birader. Yine oraya gitmemizi istiyor bize.
I see a gas bag!
Gaz geldi gaz.
Ay!
Tamam geberdi o.
Uyu.
Salmadan ilerleyelim hadi.
Ay!
Buraya gitmemizi istiyor. Nereye istiyorsun oyun benden, ne istiyorsun? Bir oraya göstereyim bir buraya gösteriyorsun ya. Bura mı?
Oh.
Şura. Ya yine mi? Bak gebertirim vallahi kimse. Aşağı kata inmemizi istiyor ya da ya.
Watch out! Creeper!
Creeper'ın Allah belasını versin Creeper'ın. Bunları almak lazım.
C4 for a door.
Krem. Attım.
Oraya gideceğiz. Ama peki nasıl gideceğiz?
Aa!
Bismillahirrahmanirrahim. Buradan inemiyor muyuz ya? Kötü oldu buradan inemememiz.
İnebiliyorsun.
Hani? Buraya peki biz nasıl gideceğiz? Yani böyle bir oyun bir yer vermişsin ki. <gasps>
We got the bull! I'm reloading!
Ya öldürün şunu.
Yok.
Kurşun bitti, ben öldüremedim, siz öldürün ya. Abi buraya gitmemiz lazım bizim bir şekilde. Çok, çok yanlış gidiyoruz. Çok yanlış gidiyoruz.
Çok yanlış.
Çok çok ayıp gidiyoruz.
Aa, orada zombi var arkanda.
Ya olsun abicim ya. Her yerde zombi var ona bakarsan. Ama onu öldürmemiz lazım.
Uyan.
Yani nereye gitmemi istiyorsun? Çözemedim ki kardeşim ya.
Ya.
Oraya nasıl gideceğim? Tamam bana bir yol göster, ben de gideyim oraya.
Yol göster her şey yok.
O kapıyı de açmamızı istiyor. Şuradan bir gitsek olur mu? Bizim geldiğimiz yere mi gidiyor şu an?
Oradan git da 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 yap her şey şimdi can can yap.
Ne? Anlamadım.
Defenses. Excellent.
Abi süper.
Thank the Lord.
Hop.
Bir gidelim bakalım. Bu ne lan? Yarabbim. Koy şunu koy.
Someone get on this gun!
Çünkü zombi atma olacak. Abi sesler süper oyunda. Yavaş birader yavaş. Biz geldiğimiz yere sanki geri döndük gibi. Bilmiyorum.
Geldiğin yere geri döndün.
Abi böyle buradan geçeceğiz ya.
Ya abi.
Hata oldu abi, anlamadım. Şöyle. Kıyıdan köşeden de mi atlayamıyorsun ya? Buradan gidemiyor muyuz? Çözemedim birader, sen ne istiyorsun?
Abi bak ben gidiyorum.
Şöyle gitsek.
Radio is not on the ground floor. Try upstairs.
Aynen böyle gideceğiz. Abi sesler yine geliyor. Sesler ağım şahım. Felaket.
Radio is on the upper floor of the mall.
Aa! Cam mı var?
But no one's here.
Ay ses yapma beyinsiz.
On our way.
Pozisyon al diyor şu an bize ya. Ne yapacağız peki? Nasıl pozisyon alacağız? Aşağıdakiler kim?
Aşağıdaki bir tane insan.
Benim buram niye hareket ediyor?
Aşağıdaki insan.
Gelin gelin. Pozisyon almamız lazım, gelin.
Pozisyon.
Gelin birader. Aa, oh ne güzel kalabalığız. Ha, hoş. Köpek.
Niye öldürüyorsun onu?
Oh burada bir sürü şey var. Süper.
Oh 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 yarası.
I've got the key.
Time to go.
Ne diyorsun lan?
Wait.
Pompalı.
This radio. We should warn people about the nerve gas. Any survivors in the city.
Fuck.
Abi siz yine mi oraya tıkandınız? Ne yaptınız?
We can't just guess them. We have to do this.
Ya Rabbi ya.
Ay.
The radio system is locked. The hardware key isn't here.
Where do we find that?
One of the strike team members would have had it.
Tamam.
Start searching.
Tamam, pozisyonları her şeyi aldık. Bir radyonun anahtarını istiyor bizden şu an.
Pozisyon. Radyo.
Tamam bir bakalım radyonun anahtarına neredeymiş, neyin nesiymiş.
Got some defenses!
Birader şimdi ben daha kurmam gerekiyor ama nereye? Al şunu ya. Allah sana beyinsiz.
Ya.
Alamıyor musun?
Buldum.
O da iyi. Şuraya kuralım şunu.
Öf ya, sıkıldım.
Voltage grid set.
Ya ses yapma çocuğum, ses yapma.
Oh.
Abi önce bizim bir şey yapmamız lazım, ondan sonra devam edeceğiz.
I found a defense kit. Kill them!
Öldünüz mü lan? Hepiniz mi öldünüz? Ya Rabbi. Otur.
An easy fix. Hold on, you're done. Watch Yourself.
I owe you.
Ne?
Keep your head down this time.
Otur yerine. Buraya koyamıyor muyuz?
Voltage grid is live.
Tamam, voltaj kuruldu. Otur yerine.
Sıkıldım.
E tamam, git o zaman.
That screamer needs to die!
Tövbe yarabbim. Kapıyı ört. Ne screamer bilmem ne. Abi şunu bir...
It's a screamer!
Geber geber. Ama o
One dead screamer.
ses yapan hangisi? Anahtar burada. Tamamdır.
He doesn't have it.
Anahtarı aldık.
Keep searching.
Kim yardım istiyor anlamadım. Abi koş. Bunda yok mu lan? Ha. Hiç okumadım ha.
Nothing here.
Ya bunda da mı yok ya? Oraya da oğlum şey kurduk ya biz. Ha bu mu? Ben dedim ya bu tarafa mı gideceğiz? Bunu biz mi kurduk bilmiyorum da.
He doesn't have it. Keep searching.
Yapma abi, oraya geçemeyiz biz. Size sonra söylüyorum ben. Yani belki ancak tırmanırsan geçersin. Yoksa geçemezsin yani. Ha tamam. Abi kendimi şu an kutuplarda hissediyorum ya.
Nothing here.
Burada da mı yok? Abi burada bak ya, oraya ne gönderiyorsun beni? Önce bu tarafa bir bakalım, ondan sonra geçelim abi bu tarafa. Hayır ama bir dakika. Buraya gelmişiz zaten biz. Nereye gösteriyor? Kimi gösteriyor? Ne altı yiyorsun sen? <laughs> Yapma ya. Kim ne arada ısırdı beni kim?
Okay.
Kötü oldu bu ya.
He doesn't have it. Keep searching.
Artık bulalım artık şunu. Tamam bulduk.
It's here. I have the radio key.
Süper bulduk hadi. Buradan geçiş yok gibi.
Creeper down.
Bu da atlayamıyor bizim gerizekalı kız tabi. Yani ya da kısa yolu buluruz dedik ama yok, olmadı. Olmadı. Creeper ölmüş. Ben bir sağlık alayım. En azından bir rahatlayayım ya. Tamam. Geldim. Sizi çıkartacak mıyım ben buradan?
Radio key. This will take a few minutes.
Gir şu anahtarı. Çabuk, hızlı bir şekilde girmen lazım.
Set up guns, voltage grids, mines, whatever you can find.
Tesla.
Ne gidiyor çabuk. Kıza bak ya. Vallahi billahi. Ya gelmeyin ya. Bunlar niye geliyor? Nasıl geldi? Siz bizim yerimizi nasıl buldunuz? Size mi sinyal gönder yanlışlıkla kız, anlamadım ben ya. Abi yanımızdaki şey ne? Bir şey saklıyoruz. O zombiyle ilgili bir şey büyük ihtimalle. Çünkü bakın soğuk gibi bir şey var içinde yani. Ne bileyim yani. Nereye gideceğiz ya? Abi bu oyun göstermek şey çok sıkıntı. Nereye gösteriyorsun sen? Bir bok bir şey saçlarım zaten sizde. Anca peşimden geliyorlar. Böyle gidelim ya. Çünkü oyunu nereye gösterdi böyle diyor. Oraya gidiyor, bu tarafa gösteriyor. Ana 30 saniye kalmış, koş. Ha buraya gösteriyor, tamam. Tamam. Burada beklememizi istiyor zannedersen. E çıktı sanki orada bir şey mi kurmamızı istiyor ne? Şu an pozisyon almamızı istiyor.
Lord, protect us.
Hazırsanız arkadaşlar.
This will help.
Aksiyon savaşı başlamak üzeredir. Çık önümden beyinsiz.
Today is a good day.
Ya sıkıntı olacak ama yapacağımız bir şey yok. Abi o yardım şeyi neredeydi?
Out of ammo!
Yok ya, kötü oldu bu. Patlıyor. Ya siktir ya. Ya yok ama ya. Abi şu sonları yapamıyorum. Çok sinir oluyorum. Bir görevi bitiremiyorum ya. Ya of be. Abi ya şu sonları yapamıyorum. Çok sinir oluyorum ama ya. Kalktı zaten lan bir an. Ya vallahi billahi çok sinir kapıyorum. Şu her bölümde, her bölüm sonunda bir beceriksizlik tutuyor benim. Ya ne bağırıyorsun ya? Şu an çok sinirim bozuldu. Çok, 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 çok. Yani abi her şey bak. Geçen videolarımda izlemişsiniz arkadaşlar. Mutlaka yapabiliyorum. Sonuna kadar geliyorum ve en sonunda bir zombi akımı oluyor. Orada her şekilde bir şekilde ölüyorum. Ya kötü ya. Ben World War Z arkadaşlar yani bu yüzden maalesef dislike ediyorum arkadaşlar World War Z'ye yani. Çok güzel bir oyun. Grafiksel olarak da güzel bir oyun. Ama çok zor bir oyun ya. Zor, abartılmış zombi akımı olarak. Çünkü World War Z'in filmde böyle bile böyle bir olay yok yani. Ve çok aşırı şekilde zor, bir de checkpoint diye bir olay yok yani. Ya o yüzden yok, benim yüzümde eksi. Çok beğendiğim söyleyemem. Grafiksel olarak bu grafiği hariç. Çünkü bir yıl önce çıktı yani, bir yıl önce çıkan oyun grafikleri genel olarak iyi olur tabi. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yine sonuna kadar geldik. Büyük büyük ihtimalle öldürdükten sonra orada bitecekti görev. Şimdi kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Bir videomuz da burada sona geliyoruz. Bir başka bir videoda, bir başka seride görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize ama çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.